Hala aklım almıyor. Ziya abi. Çok korkuyorum onun için.
Yusuf hemen uyudu. Sizin arzu ettiğiniz bir şey var mı?
Nasıl oldu Adalet? Sen bir şey duydun mu?
Hiçbir şey duymadım Yaman Bey. Zaten evde hiç kimse yoktu. Cengel Bey'e de söyledim. Dünden beri yine tansiyonu yüksekti. Biliyorsunuz sinirleri bozuk olunca hep tansiyonu yükselirdi. Herhalde yine yükseldi. Sonra başı döndü ve...
Tamam Adalet, tamam. Sakın. O kadın için tek damla gözyaşını akıtmayacaksın. Söz ver bana. Bugünden itibaren yok sayacaksın. İkbal Kırımlı diye biri hayatımızda hiç olmamış gibi. Adı da yaptığı kötülüklerle birlikte gömülecek. Aması yok. İlahi adalet diyordun. Adalet tecelli etti ve herkes hak ettiği yeri buldu. Bana, bize yaptıklarından sonra ona hala acımaya devam edersen beni ezer geçersin.
Ama ölüm, sokakta hiç tanımadığım birinin hayatını kaybettiğini görsem de...
Söz ver dedim. O kadının adı bir daha geçmeyecek bu evde. Onun için tek damla gözyaşı dökmeyeceksin. Buradan geliyor gözyaşı biliyorum. Düşmanına bile merhamet gösteriyorsun. İşte bu yüzden benim kıymetlimsin.
Neslihan, ben de seni arayacaktım.
Kurstan dönüyordum, aklıma geldin. Ne zamandır konuşamadık.
Evet. O kadar şey oldu ki. Nasılsın? İyi misin?
Teyzem her şeyi öğrendi. Yani Bora onca zamandır kılını kıpırdatmadı ama bizim sözlük oyunumuz onu harekete geçirdi. Pat diye Neslihan'ın sözlüsü benim deyip çıktı teyzemin karşısına, biliyor musun?
Nasıl? Ne demek bu? Ne yapmaya çalışıyor bu herif? Seni yeterince üzmedi mi? Derdi ne hala?
Dur dur. Kötü bir şey yapmadı. Ailesiyle tanıştıracak beni. Hatasını anladı yani. Yani artık oyun oynamamıza gerek kalmadı. Bora en başından yapması gerekeni yapıyor. Şimdi bir tek teyzemi ikna etmek kaldı.
Sevindim senin adına. Teyzen mutlu olmanı ister. Eninde sonunda kabul edecektir, merak etme. Hayırlı olsun şimdiden.
Ben de yumuşayacağını düşünüyorum. Düşüneceğim dedi zaten. Kursa gitmeme de izin veriyor artık. Hepsi senin sayende oldu. Sen yanımda olduğun için.
Yine olsa yine yaparım. Sen mutlu ol. Dostuz biz.
Çok teşekkür ederim Fırat. İyi ki varsın. Görüşürüz sonra. Teyze? Ne oldu? İyi misin?
İkbal Hanım. İkbal Hanım'ı kaybettik.
Sessiz sedasız hemen kaldırılsın cenazesi. Basının sorularını da bertaraf edin.
Tabii Yaman Bey.
Kardeşine haber verdiniz mi? Şartlı tahliyeyle çıkmış. Duymuşsundur.
Duydum. Ancak sizden talimat almadan söylemek istemedim.
Söyle. Biz hak ettiğini değil, bize yakışanı yapalım.
Haklısın.
Kişisel eşyalarını toparlayın. Kardeşine teslim edersiniz.
Tabii.
Bir tek bu kaldı. Senden bana. Sadece sesin kaldı ablacığım. Cenger mi? Anladılar mı yoksa? Arıyor. Alo? Ablam.
Alo Neslihan. Lütfen teyzemle konuştum de. Ne zaman tanıştırıyoruz bizimkileri?
Bora, ben de seni arayacaktım. İkbal Hanım. İkbal Hanım'ı kaybettik.
Ne? Ne diyorsun? Çok üzüldüm, başınız sağ olsun.
Biz de şok olduk. Konağın durumu malum. O yüzden bir daha soramadım teyzeme.
Tamam. Sen şimdi düşünme bunları. Yani ya sen üzülme. Bu kadar bekledik, biraz daha bekleriz.
Teşekkür ederim. Biliyordum beni anlayacağını. Teyzemle konuşup haber veririm ben sana. İyi geceler.
Tam bu aptal oyunun sonuna geldim derken yine karşıma bir engel çıkıyor. Neyse. Sakin Bora, sakin. Az biraz daha sabır. Ondan sonrası kolay.
Başınız sağ olsun.
Bırak! Anladın mı beni öldürürüm. Öldürürüm diyorum. Bırak! Öldürürüm, ver şunu bana. Bırak! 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 Abla! Kalk ne olur. Ablam kalk! Kalk lütfen kalk ne olursun kalk. Ablacığım. Ben haberi aldım.
Yarın toprağa verilecek. Yanında olmak istersen. Şahsi eşyalarını sana teslim edecekler. İstersen çıkıp kendine toplayabilirsin.
Yaman. Belki bir daha bunları sana söylemeye fırsatım olmaz. Ben yaptıklarım için çok pişmanım. Çok özür dilerim. Biliyorum olanlardan sonra bu kapıdan içeri bile girmeme izin vermezdin ama...
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.